Sevgili beşinci sınıf öğrencilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Bugün beşinci sınıf İngilizce dersi ikinci dönem birinci yazılı sorularıyla karşınızdayız. Sorularımıza başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapayım. Bu yazının P D F'ini alt taraftaki açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Ayrıca diğer beşinci sınıf yazılıları da kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. İlk sorumuza başlayalım. Şimdi burada görmüş olduğunuz beş tane görsel ve beş tane de kelimemiz var, kelimelerimiz var. Bu kelimeleri doğru görsellerle eşleştirmemizi istemiş. Peki bu kelimeler nedir? Öncelikli olarak şunu söyleyeyim, bilmediğiniz kelimeler varsa not alın. Sınavınızda çıkma ihtimali yüksek olan kelimelerdir bunlar. bir. Strong. Strong kelimesi İngilizce'de bulunan güçlü anlamına gelmektedir. Ugly kelimesi çirkin anlamına gelmektedir. Evil kelimesi korkunçtur. Clever kelimesi akıllı. Beautiful kelimesi ise güzel demektir. Yani güçlü, çirkin, korkunç, akıllı ve güzel kelimelerimiz var. E şimdi elimizde beş tane de görselimiz var. Bunlarla yerleştirelim. Bakalım. İlk görselimize baktığınızda nedir? Bu bir güçlü bir birey gibi görünüyor değil mi? Görsel çok net bir şekilde görünüyor mu bilmiyorum ama bir tık daha şöyle yakınlaştırayım daha iyi görünsün. Burada bir süper kahraman var ve güçlü bir süper kahraman olduğunu bahsediyor. Yani he is strong şeklinde olacaktır. Geldik ikinci kelimemize. Burada Einstein'a benzeyen çok akıllı, böyle ellerinde deney tüpleri olan, kitaplar olan biri var. Bu da ne olacaktır? He is clever. Yani akıllı olacaktır. Üçüncü görselimiz hepinizin çok yakından tanıdığı it olan, it is değil mi? Bir cansız varlık olan koronavirüs. Hepimizin baş belası olan virüs ve it is ugly. O kadar çirkin ki hepimizi ne yaptı? Bitirdi. Şu Y. Şöyle hop altında çizeyim hadi. Dördüncü görselimiz bir tane mini minnacık kızımız var. Bu da çok güzel olmuş. Yani she is beautiful. Beautiful diyeceğiz. Beşinci ve son görselimiz korkunç bir görselimiz. He is evil diyeceğiz. Geldik şimdi burada film sektöründe bulunan bazı, şöyle kamera arkadaşlar bir tık uzaklaştırayım tam odaklansın, odaklanmıyor. Bazı ögeler var. Yani televizyonda izleyebileceğiniz bazı programlar var ve bu programların türlerini vermiş. Peki hocam buradaki documentary, horror, science fiction, cartoon, fairy tale dediğimiz yapılar nelerdir? Bunların Türkçesine bakalım. Documentary dediğimiz belgeseldir.
Belgesel türüdür. Horror dediğimiz korkudur. Korku. Science fiction bilim kurgu. Evet, çok güzel. Bilim kurgu. Yazım çok çirkin biliyorum. Siz ben söylerken yazın. Cartoon dediğimiz çizgi film. Zaten Cartoon Network vardı. Oradan hatırlarsınız. Çizgi film. Son olarak da fairy tale ise masal olacaktır. Peki bu kelimelerimizi bulduk. Görsellerle eşleştirelim. Bakalım hangisi doğruymuş. Şimdi görsellerdeki documentary yani belgesel hangisinde daha uygun? Tabii ki de çitanın bulunduğu bir belgesel olacaktır. Horror, korku olan hangi görsel? Tabii ki de Scooby-Doo'ya benzeyen bu yapılar iki korku. Beşinci görselimiz. Science fiction, bilim kurgu. Tabii U F O'lar bilim kurguyla alakalıdır. Cartoon, Tom ve Jerry benim en sevdiğim çizgi filmdir. Vallahi kaç yaşıma geldim biliyor musunuz? yirmi dokuz yaşıma geldim. yirmi dokuz yaşımda da olsam halen oturup e, Tom ve Jerry izliyorum. Yalan yok. Fairy tale yani masallar ise beşinci görsel olacaktır. Peki bir kutlama, bir parti, bir doğum gününün bazı ögeleri var ve bu ögeleri eşleştirmemizi istemiş bizden. Peki hocam, invitation card ne demektir? Invitation card, invitation davet demektir arkadaşlar. Davet. Zaten kart da Türkçe'ye geçmiş bir kelimedir. Davet kartı şeklinde çevirebiliriz. Party hats. Hats dediğimiz kelime şapkadır. Şapka. Party hats. Party de artık bizim Türkçemize geçti. Parti şapkası. Gift. Gift ise hediyedir. Balloons. Balloons, balloons. Balloons, balon değil mi? Balonlar hatta S ikide var ya şuradaki çoğul eki balonlar. Birthday cake. Birthday nedir? Happy birthday to you. Happy birthday to you dediğimizde ne? Mutlu yıllar sana. Doğum günün kutlu olsun sana. Heh, buradaki birthday nedir? Doğum günüdür. Doğum günü keki. Yani doğum günü pastası diyebilirsiniz. Pasta. Candles dediğimiz mumdur. Mumlar hatta S iki var. Clown dediğimiz ise en çok sevdiğimiz palyaçodur. Palyaço mu palyanço muydu? Onu da bilmiyorum. Herhalde palyaçoydu. Tam Türkçesinde bilmiyorum. Onun doğru yazımını hatta kim milyoner olmak ister de filan sorun. Ee, şimdi geldik. Türkçelerini yazdık. Neydi? Invitations card, davet kartı. Party hat, parti şapkası. Gift, hediye. Balloons, balonlar. Birthday cake, doğum günü pastası. Candles, mumlar. Clown ise Palyançolar şeklindeydi. Palyanço şeklindeydi. Arkadaşlar biraz rahatsızım. Dişlerimden tedavi gördüğüm için kusura bakmayın. Arada bir kelimelerde bir hata olduysa bunu da hemen yorum kısmına yazmayın. Evet, devam ediyoruz. Elimizden geldiği kadar hasta da olsak size derslerimizi yetiştirmeye çalışıyoruz. Birinci kısımda ne var? Balonlar var. Yani balloons yazacağız. İkincisinde mumlar var. Candles. Üçüncüsünde birthday cake. Ben sadece kısa cake yazayım. Birthday yazmayayım. Dördüncüsü invitations card. Direkt card diye kısaltayım. Yerimiz çok açık değil. Aşağı tarafı da yazarsınız. Hem sizi bekletmeyelim. Beşincisi ise gift. Altıncısı ise clown yani palyaço. Yedincisi ise hats diye kısaltayım. Party hats olacaktır. Parti şapkaları şeklindedir. Şimdi geldik arka tarafta bazı hastalıklar ve bu hastalıkların İngilizceleri verilmiş. İngilizceleri verilmiş. Şimdi neymiş bu hastalıklar? Bunlara bakalım. Sore throat dediğimiz hastalık boğaz ağrısıdır. Türkçelerini yazalım. Bakın bu kelimeleri siz de not alın. Boğaz ağrısı. Stomach. Stomach ise karın ağrısıdır. Karın ağrısı. Toothache. Tooth zaten diş demektir. Buradan da çıkarabilirsiniz. Diş ağrısı. Şu anda <laughs> benim çektiğim gibi. Hiç sormayın valla iki tane bir dişimi çektirdim. İki implant gibi bir şeyler yapılacaktı. Bugün narkoz falan aldım. Şu anda da zonk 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 buradan yanlardan ağrı yapıyor ama elimizden geldiği kadar anlatmaya çalışıyoruz. Headache. Head dediğimiz nedir? Kafa demektir. Yani baş demektir. Ache ağrı demektir. Baş ağrısı olacaktır. Cough. Şimdi bu da e, zaten <coughs> diye baktığınızda buradan da aklınızda kalabilir. Diye de aklınızda kalabilir. Öksürüktür. Öksürük. Earache dediğimiz ear zaten kulak demektir. Kulak ağrısı olacaktır. Son olarak da backache. Back zaten geri demektir. Bu da sırt ağrısı ağrısı olacaktır. Karşınıza bu şekilde çıkabilir. Şimdi görsellerle eşleştirelim. Birinci görselimizde ne var? Diş ağrısı var. Vay garibim benim de ağrıdığım gibi. Onun için ne olacaktır? Toothache olacaktır. Yani diş ağrısı. İkinci görselimiz baş ağrısı. Peki baş ağrısı hangisiydi? Headache olacaktı. Yani D seçeneği. Üçüncü görselimiz karın ağrısı, stomach yani B seçeneği. Dördüncüsü bak kulağını tutmuş bu garibim kardeşim. Kulak ağrısı. Kulak hangisiydi? Earache olacaktı. F olacak.
Ee, dur şöyle ayarlayayım, tam göstereyim. Beşinci görselimiz sırt ağrısı çekiyor. Backache olacak. G seçeneğimiz, yani şu ifade. Altı boğaz ağrısı olacak. Boğaz ağrısı da sore throat dediğimiz A seçeneği. Son olarak da cough yani öksürük E seçeneği <laughs> olacaktı. Yani cough cough diye de aklınızda kalsın. Peki geldik should ve should not kelimelerine. Hocam should ve should not'ı ben anlayamıyorum. Aslında şöyle, çok basit. Should yapmalısın, should not yapmamalısın. Mesela ne diyebiliriz? İşte do your homework diyebilirsin. Ne? Ev ödevini yap diyebilirsin. Ya da mesela ee, ne diyebiliriz? İşte buradaki kelimelerden bakalım. Eat fast food. Yani fast food yememelisin. Yapmalısın ve yapmamalısın noktaları. Mesela telefonla oynamamalısın. İşte use telephone diyebilirsin. Should not use telephone gibi. Ha şimdi diyebilirsiniz hocam anlatarak söyleyin. Anlatarak söylüyorum. Evet. Should dediğimiz yapmalı. Sen bunu yapmalısın. Should not dediğimiz ise yapmamalı. Yapmamalısın. Peki ilk kelimemize bakalım. Be late to the school. Yani bak. Be late to the school. Ne demektir? Late kelimesi var ya, şu kelime. Geç demektir. School demek de okul demektir. Yani diyor ki okula geç kalmamalısın demeliyiz. Yani yapmamalısın, kalmamalısın. Aslında yapmamalısın değil arkadaşlar. Şöyle mamalısın, yapmalı gibi düşünebilirsiniz. Fiilleri buradan ekliyorsunuz. Geç kalmamalısın demek için ne diyeceğiz? Should not ekini ekleyeceğiz. Zaten yandaki emojilerden de bunları ne yapabilirsiniz? Çıkarabilirsiniz. Go to bed early. Bak, bed ne? Yatmak. Early erken. Erkenden gidip yatmalısın. Onun için olumlu bir cümle olduğu için ne olacaktır? Should olacaktır. You brush your teeth every day. Every day. Her gün. Your teeth. Teeth yukarıda vardı bak. Tooth vardı yukarıda da, hatırlıyor musunuz? Tooth. Diş ağrısında kullanmıştık. Teeth de onun bir benzeridir. Aynıdır aslında. Teeth de diş demektir. Dişlerini brush temizlemelisin olacaktır. Yani should olacaktır. Be kind to each other. Be kind to each other ise nazik olmalısın, kibar olmalısın anlamına gelmektedir. Onun için olumlu olacak, should olacak. Yani insanlara karşı kibar olmalısın. Eat fast food. Fast food nedir? Böyle hamburgerdir, patates kızartması. Bu tarz şeyleri ne yapmayacaksın? Yemeyeceksin, değil mi? Onun için eat fast food olumsuzluk eki olan, bakın should olumlu demektir. Should olumlu, should not Should not olumsuz demektir. Yani şu not eki olumsuzluk bildirir. Onun için fast food, sıcak, yani bu patates kızartması, hamburger gibi yemekleri ne yapmayacaksın? Should not yemeyeceksin. Carry heavy things, yani ağır şeyleri kaldırmayacaksın böyle. Belini ağrıtacak ağır görselleri, yani şuradaki gibi ağır görselleri kaldırmayacaksın. Olumsuz olacak. Should not şeklinde olacaktır. Son olarak do your homework, ev ödevlerini ne yapacaksın? Yapacaksın. Bunları da yapacaksın. Dersini de ne yapacaksın? Bitireceksin. on iki buçuk dakikalık bir sürede anlatmaya çalıştım. Dediğim gibi biraz ağrım olduğundan dolayı bazı yerlerde hata ettiysem kusura bakmayın. Should yapmalısın, should not yapmamalısın şeklinde olacaktır. Buradaki ağrılara da dikkat edin. Başlarındaki kelimeler o ağrının ne olduğunu belli eder. Parti malzemelerinden soru kaçırmayın. Bunların notunu alın. Di film türlerinden ya da televizyon programı türlerinden aklınızda bulunsun. Son olarak strong, güçlü, ugly, çirkin, evil, korkunç, clever, akıllı, beautiful ise güzel anlamına gelmekteydi. Bu sınavdan beklediğimiz not bir çizgi, iki yuvarlak, gülen gülen yüzler almanız dileğiyle. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.